Kapatalım da.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün Ege, ben, Emre abim, Zeynep hep beraber geldik. Çok güzel Stickman Party oynuyoruz. Tam 4 kişiyiz.
Evet.
Herkesten bir merhaba alabilir miyim? 3, 2, 1, merhaba.
Merhaba.
Evet, hoş geldiniz.
Merhabalar. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Bugün Ege'nin kanalının videolarını silmesine özel.
Bu arada arkadaşlar eskiden Stickman Party'den oynamıştık. Değil mi?
Evet, şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar kanalına abone olmayı unutmayın Ege'nin.
Evet.
Şimdi geldik 4 kişilik şampiyonluk 9.
9.
Ve durun hemen sürekli oynadığımız oyunları seçeceğim arkadaşlar. Bunlar
Evet.
Düzgün seç.
bizim sade oynadığımız oyunlar. Şöyle desem.
Şunu da seçsene.
Dur bir saniye.
Dur bir saniye Zeynep.
Tamam hadi seç.
Ondan sonra Ege'nin en sevdiği balığı seçiyorum.
Tamam.
Ay balık insan.
Hadi baş. Lan!
<laughs> Ay dur dur. <laughs>
Yanlış oldu arkadaşlar. Bir saniye oyunu durduralım.
Bir saniye.
Hemen nasıl yapacağız?
Arkadaşlar oyunu bir durdu. Ay ben morum. Nasıl yapacağız ya?
Şöyle böyle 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 böyle.
Lan nasıl oldu? Ben
Ege benim oraya geçmem gerekiyor.
Arkadaşlar 5 dakika 2 dakika bekleyebilir mi?
Evet ben buraya geçtim.
O siyah böyle oluyor Ege.
dur yanlış yerim. Sola. Tekrar ben. Tekrar geç oraya.
Hayır ben buradayım.
Hayır, sol yaptı, sol yaptı, sol yaptı.
Sol yaptım.
Ya sol yaptı, sen nasıl bir şeysin ya?
Yanlış yaptım. Tekrar yapalım.
Evet arkadaşlar, kusura bakmayın.
Ben yanlışlıkla sağ yaptım arkadaşlar.
Evet, sıkıntı yok. Şöyle yine her zaman seçtiğimiz şeyleri seçiyorum.
Yanlışlıkla oldu arkadaşlar. Abi şundan da
Direkt şunlara da basıyorum.
Bak, hadi bakalım.
Hadi bakalım, şimdi her şey doğru.
şimdi oldu arkadaşlar.
Ben kırmızıyım.
Ya her zaman bana geliyor ya.
Ben kırmızıyım. Abi mavi, Zeynep pembe, Harun siyah.
Pembe değil mor.
Ben siyahım arkadaşlar. Ege Dal kırmızı.
Hadi hadi siyah takıl.
Beni görmüyor aptal.
Bu arada arkadaşlar şapkayı da
Zeynep çık yanımdan bak, dayak yersin.
Şöyle göstereyim de.
seçtim, maske taktım. Harun ne tak?
Biraz daha yaparsan onu var ya.
Ya bana niye vuruyorsunuz?
Aa, dibimde.
Arkiler.
Bağırma be, bağırma be.
Arkadaşlar Ege tamam.
Zeynep çıksana.
Ya Allah Allah ya.
Dibimde şu an. Şu anda dibimde.
Arkadaşlar Ege 200 abone yapalım.
Evet, aynen öyle 200 abone. La oğlum gitsene. Yo.
Aa, Mal Zeynep'e gidiyor ve Mal Zeynep ölmek üzere galiba.
Mal Zeynep.
Zeynep bak.
<laughs> Oha!
Hayır.
Ege bana gelme, Ege bana gelme, Ege lütfen, Ege lütfen, Ege, Ege lütfen, Ege, Ege lütfen, Ege.
Evet. Aa. Zeynep kazandı.
Evet, Zeynep kazanıyor.
Emoş abi sana ne oldu?
<laughs> Zeynep kazanıyor.
Ne oldu?
Emoş abi sen ne ara öldün?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet bakalım.
Evet başlıyoruz.
Şimdi şöyle. Abi ben bunda çok iyiyim.
Evet ben.
Ya birinciyim arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi?
Aa, ama
Oy!
O E mi?
üstteydin.
Ege niye o E diyorsun?
Lan nani?
Ya ama.
Sen o ev biliyor musun? İkinci el.
<laughs> Hayır.
Hayır.
Yeter ya.
Tamam son.
Oldu daha yapan var ya.
Oya orman çocuğu.
Sen biliyor musun o E'yi?
Kim?
Böyle ikinci el, ikinci el.
Kafana dikkat et. <laughs>
<laughs>
Aa gittim.
Ben gülme, kafana dikkat et dedim.
Ya ben yine arkadaşlar sonuncu oldum. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyoruz ve oyunumuza devam ediyoruz.
Evet.
Arkadaşlar şu an Emoş abiyle
Bir daha tekrar öyle demeyeceksin.
Ben yiyeceğim.
arkadaşlar hile yapan kötü sonla bulunur.
Ah! Abin önde. Abi kazandı ya.
Evet abi Aa!
<laughs>
<laughs>
Ege kazandı arkadaşlar. Tebrik ediyorum.
Tebrikler Ege.
Evet, sağ olun, sağ olun.
4.
Çok tebrik ediyoruz seni
3-3.
Ben niye tavuğum?
Ege.
Ben sana şapka seçmiştim. Aa, futbol.
Ya üf ya.
Oh my god. Ege biz senle miyiz? Gel Ege, at Ege, at Ege.
Kızlar da var burada.
Pas al.
Hayır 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 hayır.
Ege at bir daha. Yürü.
Hayır.
Koş.
Pas.
Al.
Emoş abi tut.
Geliyor. Tamam.
Emoş abi.
Evet arkadaşlar.
Al.
Al bir daha. Tut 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 tut.
Tut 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 şunu.
Ya Emoş abi.
Koş.
Koş.
Hayır.
Hadi.
Hayır. Aha kaleci tuttu.
Ya nasıl? Kaleci.
Ege koş. Yürü.
Ya bu
Yürü.
Yürü yürü yürü.
kaleci mal ama ya.
At. Yeah.
Oy çak.
İşte bu.
Ben
Biz Ege'yle en iyi best.
Hadi hadi. Ya Elma abi.
Aa! Hadi Ege.
Kucağına atıyorsun resmen.
Hadi Ege.
Elma abi niye diyorsun? Aha.
Hayır ya.
Oh. Ya bırak.
La versene.
Sal Ege. Ege sal ya.
La oğlum.
At at at.
Hayır.
Abi sen niye takılıyorsun ya?
Aa gerizekalı. Ege ileride bekle çabuk.
Tamam. La Zeynep abi.
Ege sen git ileri. Sen git.
Hayır.
Oley. Çak.
Tüh, tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Attım.
Süremiz bitiyor, süremiz.
Sıkıntı yok. Ver Ege çabuk.
Süremiz bitiyor. Hadi. Hadi. Yeah.
Hayır. Ege yürü çabuk çabuk, 20 saniye kaldı.
Ya direkt.
Ver.
Hadi aç ne? Yeah.
Ya!
Süremiz bitiyor.
İşte bu.
3'te bitiyor. 3'te bitiyor diyor. Hadi.
Tamam yürü, bas bas bas.
Hadi.
Hayır.
Hadi. Elma abi hadi koş.
Ege. Ha atamaz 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 atamaz.
La ya.
Hayır.
<laughs>
Berabere. Ha?
Ya aha devam devam devam.
Çay. Hay bitti bitti.
Hayır ya yapma işte ya.
Eşitlik.
Of.
Aa, kazayı kaybetmedik ki.
<laughs>
Kim?
Gerçi kimse kaybetmedi en azından.
Elma abiyle eşitiz.
Dostluk kazandı.
Evet.
Evet.
Elma abi senle biz öndeyiz.
Ne oldu? Ha şimdi oldu.
Elma abi ne ya?
Tavuk gel bakayım.
Ya bak tavuk koyamıyorum işte.
Ya bak bu asla konamıyorum işte.
Ya abi.
Neyse kız. <laughs>
Arkadaşlar yorumlara bir dahaki videomuz ne olsun onu yazın.
Gelin bakayım tavuklar.
Ya ama ben iki tane koydum.
Bir dahaki videomuzun gubarastik olmasını istiyorsanız
7 5 6 2.
Evet.
Arkadaşlar bir dahaki videomuzda ne çekelim? Lütfen yorumların altına yazın.
Evet.
Ve bu videoyu 20.000 like yap.
Dinamit.
20 like yapalım
Dinamit.
Allah şunu.
arkadaşlar. Al sana.
Zeynep'e ver, Zeynep'e ver. Ağrı takılıyorsun.
Allah!
Ver.
Dur. Çabuk götür Ege. Hayır ölme Ege. Ege lütfen ölme.
Yes.
Yes.
Ya!
Bana verme belanı.
İyi bana ver Ege bana.
Bana verme belanı.
Elma abi.
<laughs>
Verme lan bu.
Ya ver. Elma abi!
Aa!
Elma abi!
Hayır lan. Tüh be.
Gel bakalım buraya.
Elma abi yaparsın Elma abi. Ege yaparsın. Ege seni tutuyorum. Hayır.
Ay! Tüh lan.
Hayır.
Tüh.
Neyse.
Neyse sağlık olsun.
Neyse sağlık olsun. Oha 9-9 berabere.
Sonra macera oynayalım mı? Macera oynayalım mı sonra? Abimle biz eşitiz.
Oynarız.
Bakarız.
Sonra macera.
Basketbol.
Her zamanki gibi.
Başlasana Harun.
Özür dilerim Ege.
Atamadım oğlum.
Orada küfür yok.
Evet.
Küfür etmiyoruz zaten.
Tabii ki gerizekalı.
Ya abi.
Yok balas değil.
Ya bak. Abim böyle kendince konuşuyor ya.
Lan ne yapıyor?
Bak puanıma bakın. Benim puanıma bakın.
Puanım bak.
O iki kez attım.
Ya bu ne sürekli bir oldu ya. Ben bunu sevmiyorum.
Kimi seçti lan bunu?
Ben de bunu
Ben seçtim ya.
Abi sen seçtin
Niye seçtin?
Lan diğer toplar nerede?
hepsini zaten.
Toplar yok. Diğer toplar yok.
Aa harbi yok. Ya verin topumu.
Bu ne oğlum?
Topumu ver.
Ver lan şu topumu.
Ya ver.
Ver lan. 3.
Voley!
Atamadın ki.
Attım.
Hadi bakalım.
Ya Elma abi ver şu topu işte.
Aa.
2. 2 geri.
Elma abi.
Kes be.
Aa bende.
Ver şu topumu.
Ha, sende.
Hayır hayır.
Sende mi?
Oğlum diğer top nerede?
Kaybettiler. Kayboldu mu?
Ya nereye kayboldunuz?
Ya şuraya mı girdiler? Şuraya mı girdiler?
Harbi oraya girmiş. Oha!
Tüh lan. Oha Zeynep. Yeni geldim ve seni geçtim Zeynep. Çok güzelsin. Bok gibi oynuyorsun Zeynep.
12 10
Küfür yok.
Özür dilerim bok Zeynep.
5.
Tamam. <laughs>
Özür dilerim hıyar tavuğu.
Bana.
<laughs>
Aha vahşi batı.
Vahşi batıda.
Vahşi bok.
Hadi. Hadi. Oğlum hadi.
Oy geliyordu az daha.
Oley.
Oo ben durmadım.
Hay ne yapıyorsun?
Lan!
Ya menü.
Ya.
Oy menüye basacaktı az daha.
Ya Zeynep Kurtdeli öldü.
Evet Harun Gutdili dönecek. Harun Gutdili.
İşte bu be. İyi yapmışsın.
Ya ne yapıyorsun? Çekme.
Dur dur dur.
Dur lan dur, bir ses geliyor dur.
Bunu sen yapıyorsun ya.
Sus bak. Lan!
Duyuyor musun?
Lan bu ses ne?
Kapının arkasından mı geliyor?
Oğlum cin girmiş olmasın?
Allah Allah.
Cin değildir inş.
Tövbe yarabbim ya.
Ya git.
La başlasana abi.
Bak.
Yo ben bir şeye bakıyorum.
<laughs>
Arkadaşlar tekrar bakıyoruz. Harun hile yaptı.
Ağrır mı? Arkadaşlar cin bulan...
La öyle bir şey.
Hayır! Ya.
Yeter abi ya.
Ama bakın bir daha yapmayın. Ya.
Ne oluyor ya?
Oğlum cin girmiş olmasın? <laughs> Ya. Ne oluyor lan?
Tabletten geliyor, tabletten.
Ne tableti lan manyak.
Ay tablet.
La.
Tabletten gelmiyor arkadaşlar.
Yukarıdan geliyor. Komşudan geliyor.
Dolabın içinden geliyor.
Aa, bir dakika, dolaptan geliyor Ege.
Aa, cin girmiş olabilir mi?
Bak.
Ya oynamazsan sen bir atamıyor ya.
Nerede?
Oğlum dolabı aç.
Oğlum bu.
Git dolabı aç.
Emrah bu ses ne?
Ege!
Bu ses ne?
Arkadaşlar cin bulaştı eve.
Ege bu ses ne?
La kesin gece 3'te mi oynuyoruz ya, ben de anlamadım.
Bir dakika lan, bir şey oluyor.
Bir dakika Stickman Party, bir dakika.
<laughs>
Lan telefondan geliyor mu? Ah!
Bye bye.
Vay.
Haydi.
Annemlere şaka yapalım mı bu seste?
Yapma yap.
Evet.
Hakim ne açtın lan?
Cin sesi.
<coughs> Ya canavar sesi ne cin sesi?
Bunu bana tuvaletteyken de yapmıştı.
Biz kazandık.
Gelin gelin. Gizlice telefonu bir yere koyalım. Orada çalsın bakalım annemler ne diyecek. Sakın söylemeyin ha. Kimse. Bakalım korkacaklar mı? Şaka yapacağız değil mi?
Evet.
Gel bakayım.
Burada videoyu kapatayım mı?
Kapa kapa. Evet arkadaşlar. Hep izlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere.
Çok.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hepinize merhaba diyorum. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bye.